Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile'in yeni bir videosuna hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bizim mekandayız. Evimizi inşa edeceğiz arkadaşlar bugün. Videoya geçmeden şöyle videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sadece sizden bir isteğim var. Şu yukarıda görüyorsunuz arkadaşlar. 08, 035, 025 yazıyor. Bunu nasıl yükselteceğiz? Bana bu konu hakkında bir fikir verirseniz çok mutlu olurum. Şöyle yerleri yerleştirmekle başlayalım seriden. Kardeşim şöyle. Oğlum şeyi çok iyi yapmışlar lan mekaniği. Hiç zorlanmıyorsun. Otomatik yerine oturuyor. Şimdi değil mi, öyle bir şey yapmamız lazım ki bir duvara geçelim. Şimdi şöyle bir duvar. Tamam, 3 baret var. Tamam, şöyle 2. Şöyle bir duvar olması lazım. Şöyle bir de yanlamasına koyayım mı duvar? Kapıyı şöyle yapayım, dur. Tamam, burada kapı olsun. Burada duvar. Yok, burada duvar olmasın, dur. Burada duvar olsun. Şunu kaldırayım abi. Şimdi arkadaşlar öyle bir ev tasarlayacağım ki yani diyeceksiniz kardeşim keşke burada ben otursam.
Tabii efendim.
Tamam, burası cam olacak. Şu, oğlum yanlış yaptık, dur. Kaldır bir. Tamam. Böyle camlara geçeyim. Pencere. Cam ne lan? Pencereye geçeyim şaka maka. Kardeşim böyle bir pencere istiyorum ki ben. Bunu çevirsek şöyle. Sana lan. Oğlum maşallah dediğimiz 2 gün yaşamıyor. Tamam. Ha, şöyle yapalım. Bak dur şimdi izle. Babayı izle babayı. Babayı baba hallet. Aslında cam varmış lan, bu daha güzel. Ama bunu buraya koyacağım arkadaşlar. Tamam, bunu böyle koyduk. Burası salon olacak. Şu camı koymak istemiyorum ya. Bu cam çok kötü. Bak ya. Oğlum niye böyle bir bug'a giriyor bu? Ha, tamam oldu. Şimdi bunda tam tersi. Aynen öyle. Yap baba şunu. Şuraya da tam tersi. İşte bu. Tamam. Buraya da bir tane kapı lazım bize. Şöyle evin bir şeklini çıkartayım. Aslında buraya nasıl bir cam yapabiliriz? Bak böyle, böyle bir cam almışım ben. Haberim yok. Bu olmaz. <laughs> Bu çok abes duruyor. Dur. Ben bir tane bir kapı koyayım da.
Böyle iyiymiş lan. Nasıl yapsak? Nasıl etsek şimdi? Dur, kapı bu çok büyük ya. Bizim ev zaten bu kadar büyük olmayacak. O yüzden o kadar kapıya gerek yok diye düşünüyorum arkadaşlar. Pencere yine tekli mi kullansam yoksa bunu mu kullansam bu sefer? Hangisi daha hoş durur? Tekli kötü duruyor ya sanki. Aynen, çok çok duvar olduğu için aslında burada da kötü duruyor. Nasıl bir şey yapsak? Şey nasıl bir şey, nasıl bir şey? Bunun karşısı cam oldu. Aynen, bunun da böyle bir şey olmuyor. Çok ya böyle olsun ya, aynen aynen. Şöyle yapalım. Tamam. Evin dışını nasıl bir şey yapsak? Evin dışı önemli arkadaşlar. Evin içi o kadar boya önemli değil. Şöyle desenlerim var benim. Ya bu da çok şey duruyor ya. Bilemedim ki. Taş. Ya taş şöyle olsa sürekli aslında şöyle kaplayabilirim. 1, 2, 3, 4. Giriş önemli çünkü 5, 6, şu 7. Bunun fazla da kalmıyormuş ha aslında. Bu da 8. Bak, aha, evin içine girdik. Tamam. Aa, ha, oğlum, ha içten olmuyor değil mi? Tamam, olmuyor. Sıkıntı yok. Şimdi benim öyle bir yere merdiven yapmam lazım ki salon bölünmesin. Dur, ilk başta ben bir şu salona duvar yapacağım. Baba, duvarı şöyle. Nereye yapsam ki duvar? Bak şu camları kesmemek lazım. Aslında şöyle olmaz. Giriş. Aslında giriş direkt salon olabilir. Niye duvar yapıyorum ki? Hani hiç duvar yapmayacağım arkadaşlar. Odayı bölmeye gerek yok. Ay şu an zaten 26'da 35. Yani bizim 5, 9 tane daha duvar ya da şey koyma şansımız var. Alan. Bakayım şuna bir. Yüzey. Abi baksana, evet ya. O kötü oldu. O yüzden tek katlı, tek abi, tek kata geçiş yapıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar şunu nasıl yükseltiyoruz? Bana bir yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. 32, 33. Abi onu bile kapatamıyoruz. 34. Şunu 35. Şuradan merdiven nerede? Merdiveni de şöyle mi koysam? Aynen böyle merdiven iyi oldu. Dur. İşte bir camı kestik bir tık. Böyle olmuyor. Böyle hiç olmaz. Hani en mantıklısı bu arkadaşlar. Abi 36 olduk ya. Bir yerde evin şekli gitti şu an.
Bunu nasıl yükselteceğiz biz ya? Hiçbir fikrim yok ki bununla ilgili. 36'da 35. Ne yapsak? Baba benim öyle bir şey yapmam lazım ki. Pencere etki ediyor mu? Ediyormuş abi. En güzel pencere de bu yani. Dur şimdi. De işte. Evi bir tık mı küçük yapsaydık acaba diye düşünüyorum. Tamam, buradan giriş var. Buradan çıkış var. Şu merdivenin şurasındakini alacağım arkadaşlar. Şu anlık ona bir gerek yok. Ama bu sefer de bunu koyacaktım. Bunu da koyamıyorum. Bunları nasıl yükselteceğiz biz? Hadi koydum diyelim. 36 oluyor. Bahsediyorsun. Daha fazla kurtul var. Şöyle bir kaydedeyim de ben. Arkadaşlar şimdilik böyle olsun bu ev. Hatta ben bunların içini biraz şöyle döşeyeceğim. Hatta yatağım falan da koyayım. Safımız belli olsun. Şöyle yerleri şöyle yapsam. Yok, gerek yok ya. Kötü duruyor. Bu da kötü. Zaten bunda yok. Mobilya, yatak. Şöyle bir yatak. Şöyle bir yatak koyayım diyeceğim de şöyle koyayım. Şöyle yat direkt aşağı düşmelik. <laughs> Şöyle aşağı düşmelik merdiven koyayım. Şey merdiven diyorum. Aşağı düşmelik bir yatak koyayım arkadaşlar. Koltuk var. Koltuk, masa, şunları koyalım ya. Kalsın. Yatak. Bunları bence aşağı koyalım. Zaten salon aşağıda. Şimdi babacığım bak, normalde ben şöyle bir şey yapacaktım. Böyle kalsın 1, 2, şu 3, 4. Şöyle de yapabiliriz aslında. Kaldırıp kaldırıp böyle koyayım abi ben. Da kaldır. Böyle koy. Tamam, güzel. Böyle de olabilir. Masa var mı? Masamız var. Bir tane var. Küçük şöyle. Lan buraya masa olur mu ki ya? Masaya burada gerek yok aslında. Sandalyemiz yok. Sandalyeyi de zamanla alırız zaten. Raf. Komodin, komodin lazım. Komodin her zaman. Ya benim bildiğim komodin abi burada durur. Genelde her evde böyledir. Tekli koltuğun arkasındadır. Üste gideyim. Üste de dolabımızı koyayım. Kardeşim. Bir saniye. Olacak olacak. Dur.
Duvar gibi dursun burada ya. Tamam. Enstrüman, kumaş mobili, avlu. Aha, tuvalet. Ya ben şöyle düşünüyordum arkadaşlar. Şöyle aslında burayı mutfak da yapabiliriz. Bilmiyorum. Şurayı da mutfak yapabiliriz. Yani bize kalmış orası açıkçası. Hatta şöyle yapayım ya. Aslında şey olabilir ya. Direkt girer girmez mutfak. Şura arkada kalıyor. Arkayı mutfak yapabiliriz. Ama bence bu da olur yani. Olur olur. Sıkıntı yok. Şu anlık düzen bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi yorumlara bu 35 yazan, yukarıda 35 yazanı nasıl yükselteceğimi hiç bilmiyorum. Bana bu konu hakkında bir yardımcı olursanız arkadaşlar çok mutlu olurum. Tamam, binayı oluştur. Tamam. Binayı oluşturalım abi. Son haline bir bakacağım. Tekrar gir. Harbi, harbi ya, hoşuma gitti benim ev. Ne zaferinden bahsediyorsun sen savaşla aşkı. Aha, ev güzel. Oğlum boyalar nerede bu evin? Ananı evi yanlış yapmışım.
Ya sen geri zekalı.
<laughs> Oğlum evin önünü ark. Buradan mı doğuyoruz? Ben buradan doğuyoruz zannettim. Neyse <laughs> sıkıntı yok. Kapımız var. Oy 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 oy, bu da güzel. Bak içerisi güzel olmuş. Ya bura güneş falan vuruyor ya. Burası hoş olmuş. Harbi hoş olmuş. Dediğim gibi bir tık şeyde yanlışlık yapmışız arkadaşlar. Nerede kardeşim o? Hani biz burada doğuyormuşuz. Ben evi ters yapmışım. Bakın komple evi çeviremiyoruz mu şöyle sağa sola? Sıkıntı yok ya. Şey alırız arkadaşlar. Şu boyalardan alırız. Güzelce evi boyarız. Siz yorumlarda arkadaşlar şu şeyi gösterirseniz bana. Şöyle durayım evin karşısına. Yorumlarda arkadaşlar 35'i nasıl yükselteceğimi gösterirseniz eğer çok mutlu olurum. Onu da rahatça yapabiliriz arkadaşlar. Daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız eğer videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.